Sizlerle bir, beraber ve bütün olmanın mutluluğu içerisinde yıkılmadık ve ayaktayız, bunu tekrar söylüyorum.
Cumhuriyetimizin yetmiş beşinci yıl dönümünde daha güzel günleri yaşamak, Cumhuriyeti daha özgür yaşamak, inanca saygının, düşünceye özgürlüğün olduğu cumhuriyetleri yaşamak dileğiyle ve artık şarkı söyleyenlerin ve şiir okuyan insanların tutuklanmadığı, tutuklanmayacağı cumhuriyetlerde bir daha görüşmek üzere diyorum. Ve hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz arkadaşlar. Sağ olun. Şu anda bizi televizyonlardan daha sonra izleyecek olan cezaevindeki bütün tutuklulara ve cezaevine gidecek bütün yürekli insanlar için.
Beni burada arama, arama anne. Kapıda adımı, adımı sorma. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne ağlama. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne ağlama. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne ağlama. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne.
En son haber nokta com.